Bugün kendime tırnak yapıyoruz, oynat bakalım. Bu sarı tırnaklarıma çok laf ettiniz ama ben çok severek kullandım. İlk önce kendimi hazırlayarak işe başlıyorum çünkü işim çok uzun. Yani böyle çayımı kahvemi de koydum ki ihtiyaç duyduğumda hemen uzanabileyim. İlk önce çıkarmayla işe başlıyoruz. Arkadaşlar bazılarınız tırnaklarıma işte hani jeli biraz kalın sürmüşüm falan dediniz. Evet, bir tık kalın sürdüm. Kendi kendime <laughs> yaptığım için onu tam ayarlayamadım. Ama onun dışında benim tırnaklarım enli. Koca koca tırnaklarım var benim. Öyle incecik dar tırnak çıkması çok mümkün değil. Şimdi hızlıca öbürünü de çıkartıyoruz. Ya böyle kolay kolay bitiyormuş gibi gözüküyor değil mi? Tam dört saatimi aldı. Acımdan ölmeyeyim diye şöyle bir meyve tabağı da yaptım. Şimdi de kıt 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 etlerimi keseceğim. Buralar bildiğiniz mevzular olduğu için çok fazla anlatmadım. İlk başta böyle şekilli şüküllü nail artlar yapayım diye yola çıkmıştım ama bu çıkarma işlemi çok uzun sürdüğü için çok düz bir tırnak yapacağım. Saçımı da kahverengiye boyamıştım. Tırnakları da kahverengi kahverengi oldu zaten. Şu görüntüden dolayı hepinizden özür dilerim. Şimdi bez katımızı sürüyoruz. Ben fırçayla yedirerek sürüyorum. Sonrasında çok mükemmel bir jel süreceğiz. Şunun rengine bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Ben böyle bırakırım diye düşündüm ama tabii ki bırakamadım. Jeli sürdükten sonra iki renk e, ayna tozuyla bir karışım elde edeceğim. O ojeyle karıştırıp onu tırnağıma süreceğim. Ben niye anlatamadım bu arada? Neyse, siz beni anladınız diye düşünüyorum. Jel kısmını da biraz fazla uzatmışım. Şimdi karışıma geçiyoruz. Bu birinci, bu ikinci, bu da oje rengimiz. Ojeyi birazcık sedefli seçtim kombinasyon olsun diye. Biraz da tabii içine kedi göz ekledim. Kedi göz olarak kullanırım dedim ama kullanmadım. O direkt kedi gözüyle karıştırdıktan sonra renk tonu çok hoşuma gitti. Böyle birazcık kedi gözüyle oynuyorum. Sağdan soldan belki bir şeyler yaparım diye. Yani güzel şeyler de oluyor aslında ama tam benlik değildi. Yani çok rahat kullanamayacağımı düşündüm. Sonrasında hiç böyle şekle şükle girmeyip tekrar üstünü düzeltip o renk haliyle kullandım. Sonrasında böyle bir mavi bir tozum varmış. Kullanmasam olur mu? O yapışkan katmanı silmeden üstüne böyle bir karışık kuruşuk sürdüm. Sonrasında top katımı uyguladım. Ve yanarlı dönerli tırnağımız hazır. Bazen lila duruyor, bazen mor duruyor. Ben de tam anlamadım rengini ama çok hoşuma gitti. Sizce nasıl olmuş?